Lan ben tırı İmdat TV'nin evinin önüne bıraktım. Tamam abi onu anladım da biz niye araba alıyoruz bir daha? Lan gerizekalı, benim odunları güzel bir şekilde benim eve getireceksin. Abi odun getirmeye arabaya ne gerek var? Lan getir işte, beni dinle mal. Tamam İsmail abi kızma, geldim ben. Oradaki arabayı al, güzel bir şekilde bana gelin, tamam mı yeğenim? Tamamdır İsmail abi, haydin görüşürüz. Ulan İsmail abi aldık yine başımıza. Benim bu arabayla ne işim var? Arkadaşlar İsmail abi aradı. Oğuzhan dedi eskort olacaksın. Yo yo yanlış anlamayın, öyle eskort değil arkadaşlar, kötü yola düşmedim. Bu arabayla tırın yanında güvenli bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. Arabamızı bir açalım bakalım. Oo, arabamız da efsaneymiş. İsmail abi sen bunu nereden buldun lan? Haydi bismillah bir arabamıza geçelim. Vitesimiz boşta, marşımızı yapalım. Oğlum o değil de bu tablet niye dışarı bakıyor? Bunun bana bakması lazım değil mi? Vallahi akıllısı bizi bulmaz. Delisi götümüzden ayrılmaz. Sanayiden çıkıyoruz arkadaşlar. İmdat TV'nin evine doğru gideceğiz. İsmail abi tırı oraya bırakmış arkadaşlar. Benim anlamadığım şey şu. İsmail abiye yakacak odun götürüyoruz da bana ne gerek var? Yani bu arabaya ne gerek var bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar, nasip kısmet. Şuralarda bir tuşlar var arkadaşlar. Oo, arabanın sirenleri falan da var ha. Yani arkadaşlar bu iş bizden sorulur derken şaka yapmıyorduk kardeşim. Bas lan bas, yapıştı. Böyle bir sirenlerimizi de açalım arkadaşlar. Dosta güven, düşmana korku. Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten...
Senin kafanı
Ulan ben daha kendimi koruyamıyorum. Koca tırı nasıl koruyacağım bilmiyorum arkadaşlar. İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Allah sonumuzu hayretsin. İmdatın evi bura mıydı lan kardeşim? Zaten işimiz başımızdan aşkın. Ulan İsmail abi açtın yine başımıza böyle. Evine geldik de bu neymiş lan böyle? Oha be İsmail abi, nereden buldun bunu? Gözünü seveyim. Tövbe bismillah arkadaşlar, benim gördüğümü siz de görüyorsunuz mu? Bu ne lan böyle?
Ananın amanın aman.
Ebenin amanın amanın. Bu ne böyle İsmail abi, gözünü seveyim. Nereden buldun bunu? Vallahi çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ya. Lan imdatım.
Al işte Oğuzhan'mış, şimdi de buraya mı geldin? Ne işin var lan burada?
İn lan aşağı, işimiz gücümüz var.
Hiç işimiz gücümüz bitmiyor zaten. Geliyorum ya.
Ya bir söylenme kardeşim, in aşağıya. Vallahi bıktım arkadaşlar, şu manzaraya bak.
Bu böyle kaderin.
Ne var lan sabah köründe da?
Bir sus be kardeşim, gel İsmail abiye yakacak odun götüreceğiz.
Hani yakacak odun? Oha, bu mu yakacak odun?
Aynen, İsmail abinin kışlık yakacak.
Hay onu yakacak odun <laughs> anasını. Böyle yakacak mı olur? Hay onu yakacak odunun anasını s**eyim.
Tövbe estağfirullah.
Adam 2 saattir arıyor, hadi şu odunu götürek.
Ya bana ne, ben bunu nasıl götüreyim? Şuna bak.
Bir şey olmaz, hadi bunu yapsan ya, bak ben de hep senin önünde koruma aracı olarak gideceğim.
Sağ ol ya, çok yardımcı oldun a**.
Hadi bin hadi, söylenme, lanet olsun zaten.
Benim lanet girsin sana, evde de yatırmıyorlar zaten.
Asıl lanet arkadaki odun sana girsin.
Oha!
Hadi çok konuşma, düş peşime, zaten bir sürü işimiz gücümüz var.
Ya geliyorum, Allah kahretmesin, vites boşta. Haydi bismillah.
Gel ben seni kontrol ediyorum, gel.
Haydi bakalım kardeşim.
Gel gel dön, genişten al, genişten al, genişten.
Ay İsmail abi, bununla koca şehir ısınır a**.
Yavaş yavaş yavaş.
Kışın bunu mu yani?
<laughs> Vallahi odun istedi, bunu almış kardeşim, ben ne yapayım? Ben şimdi yolu kapatıyorum, dön.
Yol serbest mi? Bak yola, iyi bak.
Serbest serbest gel. Yavaş gel, yavaş gel.
Allah'ım götün elden geliyor. Oha ya. Şuna bir bak.
Bak bak.
Ananı.
Aman olsun, sen daha küçük arabayı süremiyorsun.
Bu ne kadar büyükmüş arkadaşlar böyle.
Bunun girmesini istediğiniz arkadaşlarınıza etiketleyebilirsiniz.
<laughs> Çok büyük. Ben seni şöyle altına girebiliyor muyum lan bakayım? Giremiyormuşum arkadaşlar.
Oğuzhan terbiyesizlik yapma.
Oh.
Zaten bugün giren girdi.
Arkadaki kaç ton lan bu arada?
Ne bileyim ölçmedim ki vardır 100-200 bir şeyler.
Bayağı büyük arkadaşlar. Şunu harbiden İsmail abi sen bunu yakarsan koca İstanbul'u ısınır.
Oğuzhan üşüdüysen vereyim çakma kardeşim.
Ama çakmak çakmak gözleri tam 12'den vurdu kalbimi.
Gözleri tam 12'den vurdu kalbimi.
Ne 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 ananı ananı anasını.
Olan oldu ya gönül. Lan İsmail abinin odunda bir şey olacak. Ananı
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Ağaçlar fidana, fidanlar ağaca.
fidanlar ormana, bütün ormanlar İsmail abiye girmeliyordum da bu ne ormanın anası İsmail abi. Oğlum şunlara bir git de şunlar benim önüme kırıyor.
Aç yolu, aç yolu.
Sen nasıl eskortsun ya?
Ne yapıyorsunuz ya? Açsana, geç kardeşim, ben kontrol ediyorum. Geç bakayım.
Allah kahretmesin, kafasına kütüğü atacağım görecek.
Devam et. Bekle kardeşim, ben şimdi senin için yolu keseceğim. Bekle. Bekle kardeşim, yolu kesiyorum hemen.
Kes kardeşim, güvenli şey. Lan o çıkıyor. Çıkıyor, seni keseceğin yolu adam senin yolunu kes.
Allah kahretsin ya. Kesemedim dur, kesemedim dur. Güvenli bir şekilde taşımacılık devam ediyor. Yüksel, iyi misin?
İyiyim kardeşim.
Bekle kardeşim, ben şimdi senin güvenliğini sağlamak için <laughs> ben senin güvenliğini sağlamak için burayı kapatacağım.
Lan bağırma, korktum ama.
Bekle aslanım benim. Bekle ananı.
Yapma. <laughs>
Allah kahretsin ya.
Sen önce kendi güvenliğini sağla geri zekalı.
Koca odun geliyor. Odun niye yola çıkıyorsunuz lan?
Olsam bu adama yanlışlıkla ben girdim.
Gel bakayım, gel. Gel bakayım, ben seni kontrol ediyorum. Devam et.
Güvenli mi? Her şey yolunda mı?
Güvenli. Güvenli, devam et. Devam et. Kaldırıma çıktın. Sen ne mal herifsin.
Güvenli, adamın ağzına sıçtık. Sıkıştı adam orada.
Mal gibi yola atlarsan olay bak bak bak. Gel vur. Gel vur.
Nereye geliyor? Nereye? Nereye?
Gel bakayım, geliyor mu?
Solumdan biri geliyor Hasan.
Gelsin. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Bok yiyen. Çık git lan.
Bak bak bak.
Geç bakayım. Geç, ben senin güvenliğini sağlıyorum şu anda.
Buradan geçer mi lan Hasan? Ölçtünüz mü lan bundan önce?
Geç bakayım. Geçiyor geçiyor, sorun yok.
İyi geçiyor geçiyor maşallah.
Geçiyor. Devam et bakayım, ben senin güvenliğini sağlıyorum şu anda. O değil de ne kadar büyük. Keşke sana girse bu ya. Lan vallahi çok iyi olur. Yo yo, şakasına şakasına. Devam et devam et. Allah belanı. Şimdi sıçmadım ağzına. Koca küçük geliyor. Ağzına sıçtıran küçüğü görmüyor musun lan sen?
Ben adama vurdum. Ben adama vurdum.
Görmüyor musun sen? He pardon.
<laughs> Adam kırmızıda duruyordu.
Özür
Ben vurdum.
bir an gaza geldim. Bir an gaza geldim, tamam mı? Sıkıntı yok.
Yoksa sıkıntı yok yani. Yakarız da. Ne oluyor lan? Rıza Baba geliyor. Ne oluyor lan?
Bekle kardeşim, güvenliğini ve can sağlığını ben seni sağlayacağım, tamam mı?
Ya ben zor geçiyor lan.
Tamam mı aslanım? Sen gel, yol bana emanet, tamam mı ya kardeşim? Gel bakayım. Kontrol ediyorum ben seni. Sağdan gel, sağdan gel. Soldan gelme mal, sağdan gel, sağdan, sağdan. Heh.
Sağdan geliyorum. Bir sus ya.
Gel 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 gel. Gel gel gel, ortala, yolu ortala. Yanında direk var, direklere vurma.
Ortaladım.
Heh.
Direkle onun ne alakası var?
Yo yine de bir yukarıdaki tellere takılmasın bakayım, elektrik çarpar.
Hay gözünün korneasını geliş yol işte.
Yok takılmıyor.
Yo yo sıkıntı yok.
Gel. Geç kardeşim beni, geç bakayım. Oğlum bu neymiş böyle harbiden ya. Ey maşallah.
Toz değil, tomruktur baba.
Ey maşallah, ey bas lan bas, yapıştır.
Jettir jet.
Bu neymiş lan böyle arkadaşlar harbiden.
Sen kendi güvenliğini sağla. Aa, altına gireceksin lan tırın, dur.
Kocaman bir şeymiş kardeşim. Bayağı bir değişik bir şeymiş. Ananı avra.
Lan oğlum lan.
Ah.
<laughs> Oha!
Senin kafanı.
Yavaş gel yavaş, hızını düşür. Şimdi kavşaktan geçeceğiz, tamam mı? Kavşaktan geçerken çok dikkatli ol. Gel bakayım.
Tabii efendim, dikkatli oluruz.
Gel bakayım.
Geliyorum, kestim mi yolu, geliyorum.
<laughs> Ben kestim kestim, gel. Gel ben seni kontrol ediyorum.
Oğlum depesi falan buraya sürtmesin kardeşim.
Sürtmez sürtmez, gel ben kestim yolu. Gel bakayım.
Bakayım şöyle bir güzel geliyor mu? Bak bir bak.
Gel bakayım, gel gel. Geliyor geliyor. Dön bakayım.
İyi maşallah.
Herkes adam olacak, akıllı olacak ha. Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye bakıyorum. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık oğlum.
Geç baba geç.
İki deli bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar sevmemeliydik. Geliyor lan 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 lan, ağzına sıçtın.
Lan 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 ne oluyor lan, ne oluyor lan?
Ya kontrollü gel şunu ya.
Ya Allah senin belanı versin.
Ne mal bir herifsin sen ya.
Senin bizi getirdiğin yere sokayım, ülkede sokayım.
Allah Allah.
Şuna bak, önün elden gidiyor, götün elden gidiyor ya.
Dön dön, genişten al, genişten al, ben kontrol ediyorum seni.
Dönüyor mu? Kurtarıyor mu?
Kurtarıyor kurtarıyor, gel canım kardeşim gel.
Bir bak ha, şuraya geniş yapmışlar. Bak buradan geçmem, depesi sürtmesin depesi.
Bekle, tünel çarpıyorum bakayım. Yo yo yo, sürtmüyor gel. Onu avradın, kıl payı geçtim bu arada ha.
Heh. Vallahi mı?
Vallahi gel gel.
Acıktık kardeşim.
<laughs> Vallahi mı diyor? Ne yiyorsun, bok yesin ya, ben burada açım çalışıyorum, sen orada bir şey yiyorsun ya. Gel bakayım. Gel geçer.
Bak bakalım, gel bakalım.
Geçer gel bakayım.
Bunu baksana.
Geçer geçer.
Bak bakalım.
Geçer. Ananı avradı, kıl payı geçti bu arada ha.
Oy göğsüm oldu.
<laughs> Gel gel, ben kontrol ediyorum seni canım kardeşim, gel. Şimdi mahalleye gireceğiz, tamam mı? Burada çok dikkatli olman lazım. Biz bu işin hakkını veriyoruz derken şaka yapmıyorduk arkadaşlar. İsmail abinin evine yakacakları sağ salim bırakmamız lazım.
Nerede oturuyor bu a**ına koyduğum adamı?
Yavaş gel yavaş, kontrollü bir şekilde sağa döneceğiz, tamam mı şimdi?
Şuna bak, ne kadar orman varsa almış.
Yavaş gel, buradaki tabelalara falan bakma, ben kontrol ediyorum burayı. Gel bakayım.
Bak bakayım dönüyor mu?
Yavaş yavaş gel, ağzına sıçtım.
Ah ah.
Tabelaların anasını yavaş.
Oh! Oh!
Lan polise <laughs> gel, dönüyoruz buradan, dönüyoruz. Mal lan, yanlış gittin ha.
Oh! Oh!
İsmail abi bunu nasıl eve çıkaracak acaba? O da gerçekten çok ayrı bir soru.
Ya onunla kendi düşünsün. Onun evinde yurdunda odunlu da şimdi.
Kanka bu nasıl sobaya girecek ya? <laughs> Sobaya da...
Senin de kafan
<laughs> Bu sobaya girer mi ki lan? Girer herhalde yani.
soba sana girsin de rahatla olsam bir sus ya.
Ama gerçi İsmail abi şey dedi. Yüksel'le yardım ederseniz bunu kesersiniz dedi. Keseriz herhalde yani.
Ya s***
<laughs> Kesilmez mi kardeşim?
Kurtarıyor mu? Arkaya bak, kurtarıyor mu?
Kurtarıyor kurtarıyor, gel. Gel ben senin güvenliğini sağlıyorum şu anda.
Nerede o bu, ben anlamadım ki, gel gel bitmiyor.
Gel ben seni şu anda çıkaracağım İsmail abinin evine.
Buradan kurtarırım lan, bu kurtarıyor, iyi bakalım.
Ben bunların hepsini hesapladım. Evde hesap makinesi hepsini ölçtüm biçtim, tamam mı?
Pezevenk hesapla.
Burada bir sıkıntı olmaz kardeşim, tamam mı? Sen bana güven. Pezevenk niye karışır?
Yavaş yavaş aptal herif.
Anası.
<laughs>
Ben 80 yıldır bu işi yapıyorum. Kalitenin tam adresi, güvenliği, can kurtaran adresi, tamam mı?
Yalancı s**ler seni 7/24 çatı çutur vallahi.
Ya sen çok terbiyesiz bir herif oldun.
Vallahi!
Ben sana... Lan mal mısın?
Hani hesapladıydın?
Otor öyle mi sürülür?
Hani hesapladıydın amına koyayım?
Gerizekalı ya. Sen ne salak bir herifsin. Otor öyle mi sürülür ya?
Arabaya girdik.
Ben sana diyorum güzel bir şekilde sür diye.
<laughs> Senin kafanı
Allah Allah. Bak bunu al, bak bunu alın buradan. <laughs>
ağzına sıçacağım Mustang'inin de şeyinin de.
Kanka şimdi ben bu yolu tutuyorum.
Of of, nerede bunun evi ya?
Buradan yukarı çıkacağım. Buradan sağa dön hadi bakayım.
Nerede yukarı? Buradan mı yukarı?
Buradan aynen buradan dön bakayım aslan.
Ya buradan döner mi bu ya?
Döner döner devam et. Hızını kesme. Yardım edeyim arkadan. Bekle arkadan yardım edeceğim sana şimdi bekle.
Ya kafana kütük düşecek, bir yardım vardım etme bana.
Ananı avradını bu nasıl çıkıyor lan buradan?
La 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 la.
Ya bok mu var geldiniz buraya ya?
La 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 la. Oğuzhan bana çekiyor Oğuzhan.
İttiriyorum ben seni kardeşim.
Nerede bu soktuğumun evi ya?
Devam et devam et ben seni ittiriyorum.
Oh.
Oh mu? Ne oluyor lan? Hadi devam et hadi.
Gitmiyor.
Gider gider arabayı burada durdurma. Burada durdursan çıkamayız kardeşim.
Hadi.
Ikın bakayım ıkın. Dikkat et sıçma altına.
Oğlum nereye girdik?
Bekle ben senin can güvenliğini sağlayacağım şimdi.
Ananı avradım. Can güvenliği mi kaldı? Ortalığın ağzına sıçıldı. Bu buradan nasıl dönecek?
Bekle ben sıkıştım ben sıkıştım dur.
Milletin evine girdik. Bizi vuracaklar.
Ne bok yersen ya ben gidiyorum lanet olsun ya.
Gel lan buraya. Bu kaldı burada.
Vallahi ben kaçıyorum ben gidiyorum Allah'a emanet hadi bay bay kaç lan kaç.
Buraya gel. Neydi benim replik?
<laughs> Hay onun yakacağı odundan. <laughs> Sus ya sus güldürme ya. <laughs>
<laughs> Tamam dur başlayayım. <laughs>
Hayır ya hayır ya. <clears throat> Hadi ya gülme tamam gülme dur. Ciddiyetini kavra.
10 saat oldu videoya girelim.
Olayın ciddiyetini kavra.
Dur. <laughs> 3, 2, 1. Hay onu yakacağız. <laughs> Olsa ben <laughs> bir su içeyim bekle. Dur, gülecek bir şey yok.
Ben de üzüleceğim. Uf.
Ay suyu püskürtüyordum az kalsın. Oh iyi lan içtim lan.
Ananı ağzımdaki su. Ağzımdaki su üstüme döküldü.
Of ben bu repliği niye söyleyemiyorum?
Ya hep koltuk moltuk ıslandı. Bu Allah kahretsin ya. Şuna bak arkadaşlar altıma işemiş gibi oldum ya.
Oh.
Allah kahretsin ya.
Ay. Karnım ağrıdı. Nasıl çekeceğiz biz bu
<laughs> Burayı kamera arsası olarak ekleyeceğim. Kamera arsası ne ya? <laughs>
<laughs>
Ya altıma işemiş gibi oldum. Allah kahretsin ya.
Dur.
<laughs>
<clears throat> Tüm sesim gitti. Videodan ne konuşacağım ben?